Vermek zorundayız ki bütün herkes biliyor. Polonez işçileri e, eylem yapıyorlar. Bu e, şirkette bazı iddialar var. Sendikalı oldukları için işten çıkarıldıkları söyleniliyor. Geçtiğimiz günlerde ekranlara e, polisle ortaya çıkan bazı gergin anlar e, meydana geldi. Şimdi hattımızda Tekgıda-İş Sendikası örgütlenme uzmanı Yunus Dudu var. Yunus Bey bize sahadan e, aktaracak. Yunus Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, duyuyorum efendim.
E, nedir yaşananlar? Bize anlatır mısınız lütfen?
Efendim biz e, İstanbul Çatalca'da kurulu bulunan Trakya Et ve Süt Ürünleri Polonez Fabrikası'nın e, işçileri olarak üç yüz elli dört tane bin dokuz yüz seksen altıda kurulmuş bir fabrikanın toplam üç yüz elli dört tane çalışan işçisi vardı. otuz beş senedir bu şekil böyleydi. Ve bizler buradaki çalışan işçiler yaklaşık e, on beş yıllık, yirmi yıllık çalışan işçi arkadaşlarımızın tamamı burada asgari ücret düzeyinde bir ücret alıyordu. Bu arkadaşlarımızın asgari ücret e, aldıkları gibi bir de asgari ücretten de vergi kesiyordu bu şirket. Bu şirket e, Ürdünlülerin kraliyet ailesine ait olan bir şirket efendim. Ve burada işçi arkadaşlarımız e, işverenle yapılan görüşmelerde geçinemediklerine, gece vardiyasında iki yüz kırka yakın kadın arkadaşımızın çalıştırılıp, gece vardiyası çalıştırılıp, mesailere bırakılıp bunların hem gece vardiyası hem mesailerinin ödenmedikleri, işçileri mağdur ettikleri ve bununla ilgili işverenle yapılan bütün görüşmelerin hiçbirine işveren uymayarak da arkadaşlarımızı e, tehdit etmişti. Ve bizler e, burada e, işçi arkadaşlarımız Tekgıda-İş Sendikamıza üye oldular. Üye olduktan sonra da arkadaşlarımız siz misiniz üye oldunuz diyerekten on üç işçi, öncü işçi arkadaşımızı işten attılar. Toplamda da yüz kırk altı tane arkadaşımızı sendikaya üye oldukları için işten attılar. Bizler de bu konuyla alakalı fabrikanın önünde işten atılan işçiler olaraktan, e, barışçıl olaraktan eylemliğimizi devam ettiriyoruz. Ve burada e, geçtiğimiz günlerde emniyet amirin gün geçtikçe üzerimize kurmuş olduğu baskılar, mobbingler, tehditler ve en sonunda da okulların açıldığı gün çocuklarımızın, çocuklarımızla biri tehdit ederekten burada durmamamızın gerektiği, yani bizim e, burada barışçıl olarak eylem yapmamamız gerektiğini, gidin eğer sizi işten attılarsa gidin mahkemelerde hakkınızı arayın derken ve bizi ve çocuklarımızı da tehdit ederekten bizim üzerimize çevik kuvveti e, saldırttı. Kadın arkadaşlarımız, işçi arkadaşlarımız yaralandılar. Ve bu kamuoyunda yer aldıktan sonra da televizyonlarda Bu emniyet müdürü aradan üç gün geçti. Bütün çevik kuvvet tomalarla tekrar bu işçinin üstüne saldırtaraktan işçi arkadaşlarımızın bir tanesinin kaburgasını kırarak, iki tane işçi arkadaşımızın ayağını kırarak, üç tane kadın işçimizin kolunu kıraraktan çok sayıda da işçi arkadaşlarımızın yaralanmasına sebebiyet vererekten böyle bir kuralsız bir saldırı karşısında işçileri yıldırma ve bu işçileri teröristlikle suçlama ve bu işçi arkadaşlarımızı evlerinden sizleri ansızın aldırırım, sizleri içeri tıkarım, sabaha kadar sizleri döverim, nerede olduğunuzu bulamazlar tehditleriyle işçi arkadaşlarımızın can güvenliği de e, o, e, elden gitmiş durumda. Ve bu e, tepkiler üzerine bu da kamuoyunda çokça yer almasıyla ve en son Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Mahmut Tanal'ın işçileri yaptığı ziyarette de Sayın Milletvekilinin üstüne de araba sürerekten e, bu hukuksuzluğuna yeni bir hukuksuzluk ek- ekleyerekten hukuksuzluklarına devam etmişler. Ve burada Türk İş, e, Türk İş Konfederasyonu Başkanı Sayın Ergün Atalay burayı ziyaret etti bir yirmi gün önce. Onun ziyaretinde buradaki yaşananları Çalışma Bakanımızla görüşerekten Çalışma Bakanı buraya Bakan Yardımcısını teftiş, e, ve Teftiş Kurulu Başkanı'nı, İşkur Genel Müdürünü, S S K Genel Müdürünü göndererekten buraya devletin müfettişlerini gönderip bir inceletme yaptı. Ve bu incelemenin sonucunda yaklaşık yetmişe yakın işçiyle yapılan hem içerideki hem dışarıdaki işçilerle yapılan görüşmede Çalışma Bakanlığımızın da kayıtları ve sitesinde görebilirsiniz. Basına ve kamuoyuna da bunu açıkladı. Bu fabrikayla alakalı yüz kırk altı tane işçi arkadaşın sendikalaşmadan dolayı işten atıldığı ve bu işçilerin e, İşkur'a bildirilmeden işten atıldıkları, bunlarla ilgili devletimizin Çalışma Bakanlığı bunlarla ilgili cezai bir uygulama yaptığı ve bunu yapanlar hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda da bulunduğunu tüm kamuoyuna açıklamasına rağmen biz çalışan işçiler kırk altıncı koddan atıldık. Yani kırk altıncı kod dediğiniz kod hırsızlık ve yüz kızartıcı suç demektir. Buradaki yirmi senelik kadın işçi arkadaşlarımız, yaklaşık bunların toplamı burada seksene yakın kadın arkadaşımız, bunların hepsi köylerde, Çatalca'nın köylerinde oturuyor. Bizleri komşularımızla birbirimize düşürerek, bizleri bizi Hırsızlık ve yüz kızartıcı damgalayaraktan
Yunus Bey, şu anda bir e, sesler duyuyorum. E, stüdyoya kadar geliyor, bir korna sesleri, bir ıslık sesleri geliyor orada şu an.
ve buradaki kaymakamlığın önünde bu işçiler kırk sekiz saattir kaymakamlığın önünde yatıyorlar. Müdahale olduktan sonra bizim fabrikanın önünü de polis çemberiyle kapataraktan, buraya tomalarla e, kapataraktan fabrikanın önündeki barışçıl eylemimize bile izin vermeyen emniyet, bizim gidecek bir yerimiz yok. Çatalca Kaymakamlığı'nın önüne gelerekten biz e, bu e, kırk sekiz saattir burada yatıyoruz ve e, geçtiğimiz birkaç gün içinde e, işçilere şok operasyonu yaparaktan buradaki yaklaşık seksen beş tane işçi arkadaşlarımıza ters kelepçeler yaparaktan, kadınlarımızı yerde sürüyerekten, erkek işçilerimizi arka karanlıkta döverekten ve buraya yaklaşık seksen beş tane masum işçi arkadaşların üzerine bine yakın çevik kuvvetle, terörle mücadele ekipleriyle ve buraya e, bu işçilere saat beş buçuk gibi müdahale ederek ters kelepçeyle gözaltına alıp vatana götürüp ve İstanbul'un çeşitli yerlerindeki hastanelere bırakaraktan burada yol iz bilmeyen insanları akşama kadar İstanbul'dan Çatalca'ya gelmesi için hepimiz birbirimizi toplamak için e, saatlerce uğraştık. Yani bizim tek bir e, suçumuz var. Sadece devletimizin anayasasına ve kanunlarına güvenerekten anayasanın elli birinci maddesi sendikal haklara e, uyduk ve sendikal hakkımızı kullandık. Geçtiğimiz e, bugünlerde Türkiye'mizde çok çok sık sık e, konuşulan yeni anayasa paketi yapılıyor, yeni anayasa yapılıyor derken ben sizin kanalınız aracılığıyla da bir şey söylemek istiyorum.
Buyurunuz, buyurunuz.
Türkiye Cumhuriyeti Çalışma Bakanlığı'na ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur Reisine sesleniyoruz. Eğer bizim sendikalaşma hakkımızı vermeyecekseniz, bugün sendikal hakkımızı kullandığımız için aylardır, günlerdir aç, susuz, tazminatsız bir şekilde bizim işsizlik sigortasını kendi cebimizden ödememize rağmen işverenin iki dudağı arasında çıkarıldığımızda işsizlik sigortamızı bile biz alamıyorsak bize hangi anayasadan bahsediyorsunuz? O zaman Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na koymuş olduğunuz sendikal haklar bölümündeki elli birinci maddeyi komple anayasa kitapçığından kaldırın. İşverenler, patronlar Bir dikensiz gül bahçesi sanaraktan bizler de devletimizin yasalarına, kanunlarına güvenmeyerekten güvensiz ve hukuksuz bir şekilde çalıştığımızı bilelim. Çünkü burada haksızlığa uğrayan biziz. Az önce Kaymakam Bey'le de görüştüm. Bana diyor ki ne? Gidin, bekleyin, yasalar, kanunlar sizin hakkınızı verecektir. Ya bizim yasalar, kanunların bizim tazminatımızı ödetmesi için iki yıl, üç yıl geçiyor. Ben iki yıl, üç yıl çoruğumu çocuğumu okula gönderemiyorum. Ben işsizlik sigortasından faydalanamıyorum. Ben tazminatımı alamıyorum. Ben ihbarımı alamıyorum. Ve bana diyorlar ki ne? Bekle, kanun gereğini yapar. Niye biz bekliyoruz? O zaman işverenin bir iddiası varsa, patronların bir iddiası varsa, yasa işçi için geçerliyse işverenler ve patronlar için de geçerli olsun. Onlar beklesin. Niye işçi bekliyor? Parası olan beklesin. Mağdur olmayacak olan patronlar. Parası olmayana bekle diyorsun. Parası olan adama uçakta bile, uçakta bile benim on tane fabrikam var diyen adamı devletin kolluk kuvvetlerine orada hiçe sayaraktan bazı patronların aslında tipik örneğidir. Geçtiğimiz günlerde uçakta yaşanan olay. Onu gözaltına alamayan, onu oradan indiremeyenler Çatalca'daki köylü işçi sadece anayasal hakkını kullandığı için ters kelepçe yapılaraktan elli yaşındaki kadın işçiyi, hiçbir defa polisle karşı karşıya gelmemiş işçiyi dayak ataraktan, kaburgasını kıraraktan, bacağını kıraraktan gözaltına alan emniyet mensuplarına sesleniyorum. Sizin yasalarınız, sizin adaletiniz sadece gariban işçiye mi yetiyor da gözaltına alıyorsunuz? Eğer birisi bekleyecekse bunu işverenler ve patronlar beklesin. Niye işçiler iki yıl, üç yıl tazminat almak için işverenin atmış olduğu iftiradan dolayı biz üç yıl hak hukuk mücadelesi verelim e, sokaklarda?
Çok haklısınız ee, Yunus Bey. Teşekkür ediyoruz bize bizimle bu bilgileri paylaştığınız için. Ee, biz de sürekli yanınızdayız. Sizi takip etmeye e, devam ediyoruz. İstediğinizde de ekranlarımız her
Yine yanımda da bir işçi var, isterseniz, görüşmek isterseniz.
işçi dostlarımızdan mı?
Evet, işten atılan.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Konuşabilir.
Sesim geliyor mu?
Duyuyorum, buyurunuz. İsminizi alabilir miyim?
Ee, ismim Nuh Kaya. Biz de on üç Temmuz'da e, ilk işten atılan e, kişilerden biri de benim. Biz on üç arkadaş on yedi Temmuz günü işverenle görüşmelerimizi yaptık. Her türlü yazılı ve sözlü taleplerde bulunduk. Fakat bize hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. Bizi ilk on üç arkadaşı çıkarttıkları zaman bizlere denilen tabir şuydu içerisinde. Sizlerin kellelerini alacağız, diğerleri sizden artık geri korksun, geri vites atsınlar diye. Biz de dedik ki bizleri geri atma ve bizleri kellemizi uçurmanız bize daha çok kuvvet verir. Çünkü biz anayasanın bize vermiş olduğu elli birinci maddeyi, yani sendikalaşma maddesini kullanmak istiyoruz. Çünkü biz emekçiyiz ve hiçbir fabrikanın bacasının tütmesini, sönmesini istemeyiz. Çünkü biz orada ekmek yiyoruz. Eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza ekmek götürüyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. Bunların istinaden biz defalarca emniyet müdürlüğü'nde darp, arbede halinde darp edildik. Hakkımızı aradık, süründürüldük. Hakkımızı aradık, kaburgalarımız kırıldı. Hakkımızı aradık, yerlerde süründük. İşveren, Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını tanımayan Ürdün'de işveren, kendi kanunlarını tanımıyor, kaymakamı tanımıyor. Valiye diyor ki yüz kırk altı işçi, bunların psikolojileri bozuk, o yüzden çıkardık. Bu kadar hadsizleşen bir işverene devletin bütün emniyet güçleri toplanıp yüz kırk altı tane masum insanı, bunların içinde yirmi yılını, on beş yılını, on sekiz yılını tamamlamış, emek vermiş, Polonez'i marka yapmış insanı süründürerek Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne götürüyorlar.
Nuh Bey, çok teşekkür ediyoruz paylaştıklarınız için. Ee, tekrar e, sizinle iletişimde olacağız.
Ben teşekkür ederim.
E, mücadelenizi de yakından takip ediyoruz. Çok teşekkürler.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, gerek var mı bütün bunlara? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti